Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kendin yap videosuyla daha sizlerleyim. Bugün arkadaşlar yine güzel bir proje yapacağız. Bugün döner stand yapacağız arkadaşlar. Bir tane 250 RPM değerinde genellikle şöyle göstereyim. Robot arabalarda kullanılan plastik dişlili motorum var. Bunu kullanarak bir adet döner stand yapacağız. Döner standı bilmeyenler olabilir. Döner standı arkadaşlar motorun döndürdüğü ve üzerinde isterseniz bir herhangi bir süs olabilir, bir araba olabilir, bir figür olabilir. Bunun dönmesini sağlayan ve güzel görünen bir şey. Biz bunu bugün bu şekilde yapacağız. Malzemelere geçmek istiyorum. Tabii bir tane motor, bir tane kullanacağız. Bir adet CD, fakat CD'yi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ölçü almak için kullanacağız. İsterseniz yani bunun daireliğinden faydalanacağız. İsterseniz siz kase ve benzeri şeyler de kullanabilirsiniz. Biz bununla ölçü alacağız. Peki ölçüyü neye alacağız? Ölçüyü arkadaşlar şu şekilde mukavvam var. Bu mukavvayı bu ölçünün ölçü şeklinde makasla keseceğim. CD'nin boyutunda olacak bu mukavva. Bir adet çizmek için CD'yi yani mukavvaya CD'yi çizmek için bir tane kırmızı kalem veya herhangi bir kalem, bir adet mukavvayı kesmek için makas ve bir adet de bu motorlara uygun tekerleğim var. Bu tekerleği kullanmayabilirsiniz. Direkt mukavvaya yapıştırabilirsiniz motorunuzu. Fakat ben kullanacağım bu videoda. Şimdi gelin ilk aşamamız olan mukavvayı çizmek ve kesme işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, mukavvamı önüme aldım. Şimdi kalemle CD'nin boyutunu çizeceğim ve ardından makasla keseceğim. Şu şekilde mukavvamı alıyorum. Üzerine CD'mi şu şekilde yerleştiriyorum. Köşesine bir yere. Ve şimdi bunu çizeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, CD'min boyutlarında mukavvamı çizdim. Şimdi bunu makas yardımıyla keseceğim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi kesme işlemim bitti. Şu şekilde kestim. Tam CD'min boyutunda oldu. Öyle aynı boyuttalar. Şimdi CD ile işimiz artık bitti. Şimdi bunun altına arkadaşlar şu tekerleği bu şekilde yapıştıracağım. Ve bu tekerin bu iç kısmına da bu motorumu yapıştıracağım. İsterseniz direkt motoru da bu mukavvaya şu şekilde yapıştırabilirsiniz. Fakat ben dediğim gibi tekerleği yapıştıracağım. Onun üstüne motoru yapıştıracağım.
Şimdi bu tekerleğimi buraya isterseniz yapıştırıcı ile yapıştırabilirsiniz, isterseniz bantla da yapabilirsiniz. Ben bantla yapacağım. Zaten çok sağlam bir şey olmasına gerek yok. Şimdilik bant olması bizim için yeterli. Şimdi bantlama işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bantımı aldım. Ben bu aşamada elektrik bandı kullanacağım. Siz isterseniz koli bandı vesaire de kullanabilirsiniz. Şu şekilde bantımı açacağım. Şöyle açtım. Şöyle göstereyim. Bu tekerleği tam bunun ortasına yerleştirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde motor düz dönecektir. Fakat bu böyle ovalimsi bir şekilde dönebilir arkadaşlar. Yani bir nevi bir diğer söylemle salpalayabilir. Tam ortasına denk getirmezseniz. Şu şekilde yaklaşık 3 santim boyutluğunda bir adet, bir dakika arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Evet arkadaşlar, hard diskim dolmuş fakat birkaç şey fazla şeyleri silerek bundan kurtuldum. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu şekilde 3 santim uzunluğunda bir elektrik bandı işimizi görecektir. Bunu L şeklinde yapıştıracağız arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bir kısmını bu mukavvama, bir kısmını da bu tekerleğime yapıştıracağım. Şu şekilde L şeklinde olacak gördüğünüz gibi. Şimdi bu işlemi bütün kenarlara yaparak işlemimize devam edelim. Evet, bütün her yeri şu anda gördüğünüz gibi bantladım. Bu arada test de ettim. Gayet düz bir şekilde dönüyor. Hiç salpalamıyor. Şunu da söylemek istiyorum. Buna 5 volt verirseniz çok hızlı bir şekilde dönecektir. Hatta onun da testini yapalım şu an. Şu an 5 volt bağlıyorum. Şu şekilde göstereyim. Şu an 5 volt bağlı. Şu an gördüğünüz gibi çok hızlı dönmüyor fakat bu döner stand için çok yüksek, yani çok hızlı dönüyor. Biliyorum çok hızlı dönmüyor fakat dönen stand için çok fazla. Ama 3.7'lik, şöyle susturayım. Çok hızlı dönüyor arkadaşlar. Bizim için şöyle yavaşça dönmesi gerekiyor, figürü de görebilmemiz için. Buna 3.7 voltluk bir lityum iyon pil bağlayacağım. Şarj olabilen 18650'lik bir pil bağlayacağım. Bu sayede daha yavaş bir hızda dönecek. Ve 18650 pilimi ve 18650 pil yatağımı aldım. Şu şekilde bağlıyorum. Şöyle göstereyim. 3.7 volt döndürebilirsem.
Evet. 3.7 volt 6800 miliamper. Şimdi krokodil kablolarımı bağlayacağım. Şimdi bunu da bağladığımda dönme işlemine başlayacak. Şimdi bunun üzerine bir adet figür koyalım ve ardından test aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da test etmeye geldim fakat ben videoyu kapattığımda denedim. Bu 3.7 volt da çok fazla geliyor yine. Şöyle göstereyim. Gerçekten döner stand için çok yüksek, yani çok hızlı dönüyor. Şöyle bir elektrik bandı koyayım, siz de görün. Gerçekten çok hızlı dönüyor ve ne olduğu anlaşılmıyor bile. Ki bu bir figür falan olduğunda hiç anlaşılmayacaktır. 3.7 volt fazla geldi, yani anlayacağınız hala fazla. Bunun için şu şekilde ikili pil yatağı hazırladım. Bunların toplam voltu 3 volt. Artık bu da fazla gelmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü yani zaten 3 voltta çalışıyor bu motor. Şimdi güç bağlantılarıma geçiyorum. Şu şekilde. Umarım bu da fazla gelmez. Çünkü artık başka pil yok. Şimdi bu voltlarımı bağlayacağım. Bu pillerimi, bu döner standımı bağlayacağım ve sizlerin karşısına yeniden geleceğim. Evet arkadaşlar, birçok denemeden sonra artık olumlu olan voltu buldum. Bir 3-2 adet kalem pille bu gerçekten istediğimiz hızda çalışıyor. Şu şekilde göstereyim, çalışıyor. Şimdi birazdan bunun üzerine şu gördüğünüz benim çok sevdiğim bir figürüm var. Şu şekilde göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Bir savaş savaş kahramanı. Bir elinde kalkan, bir elinde de arbalete benzeyen bir şey var. Şöyle kask falan var. Gerçekten çok sevdiğim bir figür. Bunun gibi birçok figürüm var fakat bu videoda bunu koyacağım. Şimdi artık bunun üzerine sabitleyeceğim figürü ve voltu vereceğim. Artık test aşamasına geçelim. Evet, şimdi artık güç girişimizi yapacağız. Elimdeki silahını çıkardım. Şu şekilde kaskını falan taktım. Ve güç girişimi yapıyorum. 3 volt pillerden aldığımız 1 volt. Şöyle göstereyim. Şöyle güç girişimi yaptım. Şu şekilde birkaç temassızlık oluyor. Fakat o da pilin enerjisi artık bitmek üzere. Fakat gördüğünüz gibi yavaş ve torklu bir şekilde dönüyor. Tam istediğim hız.
3.7 voltluk 18650 pil kullansaydım çok daha hızlı dönecekti. Fakat şu an tam istediğim gibi hem figürün ne olduğu anlaşılıyor. Yani arkadaşlar çok hızlı döndüğünde bunu anlayamazdınız. Mesela şöyle falan dönseydi hiç anlaşılmayacaktı. Fakat şu an çok güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim. Yavaş bir şekilde dönüyor. Ki bu yavaşlığı biz bilerek yaptık. Ve şu an bence çok güzel bir dönen standımız oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine kendin yap videolarından birindeydik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek görüşmek üzere, hoşça kalın.